Öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, hoş geldiniz diyorum. Bugün şiir ve edebiyatın başkenti olan kahraman şehrimizde Şairler Tepesi Ahiler Sofrası'nda sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugün bu salonun ilk günü, ilk açılışı. Sabah çok özel bir misafir grubumuz vardı. Yurtlarımızdaki devletimizin sosyal şemsiyesi çatısı altında bulunan çocuklarımızı, yavrularımızı bu salonda sabah misafir ettik. Akşam da sizleri misafir ettik. Yani güne iyi başladık. Bu da bizim için bir mutluluk. Şimdi sezonun, futbol sezonumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum ve başarılar diliyorum. Burada çok güzel bir topluluk var. Geçen bana sağ olsun başkanlarımız ziyaret gel-, ziyarete geldiler. Ben mesela hakemlerin antrenman yaptığını o zaman öğrendim. Dedim hakemlerin antrenmana ne ihtiyacı var? Öyle değil mi başkanım? Hakemlerin de antrenman yapması gerekiyormuş. Biz diyor futbolculardan fazla koşuyoruz. Bu da çok önemli. Şehrimizde de hatırı sayılır bir hakem ve gözlemci heyetinin bulunması da bize mutluluk verdi. Eskisi olmayanın yenisi olmaz. Hem burada gençlerimiz hem de kıdemlerimiz. Şu da çok hoşuma gidiyor bu tip gruplarda. Eskiyi onur etme. Çünkü emeği geçen insanlar, onları örnek alıyoruz. Onları onur etmek zorundayız. Geçmişimizi unutursak geleceğimizi inşa edemeyiz. Şehrin birçok alanda gelişmesi, devam etmesi lazım. Bugüne kadar bu şehre birçok kişi emek etmiş, hizmet etmiş. Biz de aldığımız görevi yürütüyoruz. Her alanda da öyle. Şehirlerin fiziki yapıları yanında sanat, kültürü, sporu da o şehrin marka değerini gösteriyor. Her bir şehirde gerek hakem düzeyinde gerekse farklı spor branşlarında da başarılı kulüpleri, futbolcuları ve sporcular olması gerekiyor. Bu şehir birçok spor alanında çok değerli sporcular, spor adamları yetiştirmiş de bir şehir. Ama daha iyi olmamız gerekir. Ve özellikle güreş alanında Türkiye'de beş tane şehir saydığında Kahramanmaraş'ta tereddütsüz bunların içerisine giriyor. Ve bizim dünya şampiyonu sporcularımız var. Futbolda daha iyi yerde olabiliriz. Şu an Kahramanmaraş sporumuz var üçüncü ligde. Bir de Bal Ligi'nde oynayan bir spor kulübümüz var.
İnşallah iki spor kulübümüzde, futbol kulübümüze başarılar diliyoruz. Biz Kahramanmaraş'ın futbol kulüplerinin daha üst liglerde olmasını önemsiyoruz. Spor kulüplerinde şehir spor kulüpleri olmasını da önemsiyoruz. Bu manada da gerek bizler, gerek şehirdeki diğer siyasetçilerimiz büyük bir gayret sarf ediyoruz. İnşallah bu sene ballandırdığımız, önümüzdeki sezonda ballı kaymak yapmak istediğimiz Kahramanmaraş İstiklal Sporumuz gayet iyi gidiyor. Şu ana kadar mağlubiyetimiz yok. Galip geldik, biz geldik diyoruz. Yenilirsek hakeme suç bulacağız. Tabii ki değil, bu işin esprisi. Öğrenci psikolojisi de nedir? Zayıf verirse hoca veriyor, iyi alırsa ben aldım diyor. Osman Başkan söyledi, yenildiğimizde hakemlere suç buluyor dedi. Tabii ki insan psikolojisi böyle, öyle değil. Ama şu üç şey çok önemli. Hekim, hakim, hakem. Bunlar çok kıymetli. Şimdi burada hakem olması için spor olması lazım. Sporun da hakem olması lazım. Spor altyapısının olması lazım. Bunun üçü bir araya geldiğinde bunun üçü beraber birbirini besliyor. Şimdi Süper Lig'de hakemimiz olmasını arzu ediyoruz. Doğru. Olması da bize gurur verir. Ama Süper Lig'de, birinci Lig'de, ikinci Lig'de her bir branşta olmasa bile belli spor branşlarında bu şehrin takımının olmasını önemsiyoruz, buna gayret ediyoruz. Bu manada birkaç hususu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu çok değerli seçkin spor adamlarını görünce. Kahramanmaraş'ımızda özellikle futbol altyapısının güçlenmesi için bir stadyum ihtiyacımız var idi. Bu konuda şehir protokolü, Gençlik Spor Bakanlığımız iyi bir aşamaya geldik ve mevcut şehir içindeki stadyumun dönüştürülmesi ve Gaziantep yolu üzerinde bulunan Hanifi Maçık Stadyumuna da bir spor külliyesi, külliyesi yapılması çalışmalarımız devam ediyor. dokuz Kasım itibariyle bir ihale gerçekleştirecektik ama tarihli çıkmadı. Öyle tahmin ediyorum ki birim fiyatlar yıl sonu itibariyle güncellenmesini bekledi belki yükleniciler. Ocak ayı içerisinde tekrar fiyatları güncelleyip bunu inşallah tekrar ihaleye çıkacağız. Orada sadece bir stadyum değil, stadyumun yanında yüzme, tam olimpik yüzme havuzu, kapalı spor salonu, orada amatör spor kulüpleri için spor alanları, bireysel sporlar için spor alanları, yürüme vesaire böyle bir mekanı inşallah şehrimize kazandırmış olacağız. Ve bu stadyumun inşallah bitmesiyle birlikte de daha üst liglerde bir spor takımımızı, futbol takımımızı da görmek istiyoruz. Bu stadyuma yakışır. Ona da hep birlikte gayret ediyoruz. İnşallah bunu da yapmış olacağız. Özellikle spor alanında uluslararası etkinliklerin de şehrimizde yapılıyor olması bu alanda bizim şehrimizin kapasitesini gösteriyor.
İlk defa Türkiye Güreş Şampiyonası, buranın da kıymetli hemşerimiz, kardeşim Şeref Eroğlu'na teşekkür ediyoruz. Onun da destekleriyle Kahramanmaraş'ta ilk defa Türkiye Güreş Şampiyonası yapıldı. Aynı şekilde uluslararası birkaç branşta da e, burada spor müsabakaları yapıldı. Bunlar da artarak inşallah devam edecek belediyemizin desteğiyle. Biz gerek futbol adamlarımızı, hakemlerimizi, gerekse sporcularımıza da imkanlar ölçüsünde gerek büyükşehir, gerekse ilçe belediyenin destek veriyoruz. Türkiye'de Maraş modeli diye bir model ilk defa Türkiye kamuoyuna biz sunduk. Başarıyı ödüllendiren amatör spor kulüplerimize destek oluyoruz. Burada bir kural koyduk. O kurala, o başarıyı elde eden herkese ayrım yapmaksızın destek veriyoruz. Bu geçen sene bir milyon verdiğimiz desteği de bu sene iki milyona çıkarttık. Aynı kuralları yerine getirenlere bu desteği inşallah aynı şekilde vermiş olacağız. Ben bu akşam buraya gelmeniz ve e, bizlerle beraber olmanızı teşekkür ediyorum. Derneğimiz burada rezervasyon kendi yapmış ama bugün akşamki mesarifler bizden, afiyet olsun diyorum. Şimdi hakemlerimizin sağlıklı karar vermesi için objektif mekanlara da ihtiyaç var. Yani spor e, zamanları dışında vakit geçirecek mekanlara ihtiyacı var. Bu mekan onlardan biri. Kahramanmaraş'ımızın turizm altyapısına hizmet edecek bu mekanı inşallah son aşamaya getirdik. Ufak tefek tabii rötuşlarımız kaldı. Yakında inşallah açılışını da gerçekleştiririz. Burası gastronomi açısından, turizm açısından çok önemli bir yer. İsmi bildiğiniz gibi geçmişte bir yap işlet devret modeliyle bir hemşerimiz burayı işletmişti. Biz ondan süre içinde devraldık ama tamamen yeniledik. Sizin bildiğiniz Teras Kafe ismi Şairler Tepesi. Buranın ismi komple Şairler Tepesi. Bunun logosunu da yaptık. Şimdi arkadaşlar bunun markalarına çalışmalarını yapıyor. Yakın inşallah bunları göreceğiz. Fakat burada üç tane mekan var. Biri burası restoran kısmı. Biz buraya ahir sofrası dedik. Neden? Çünkü Ahir Dağı eteklerinde olduğu için bu lokanta kısmı ahir sofrası. Ee, bu örtülerde de markayı görüyorsunuz. Şöyle. Bakan oldu mu? Üstündeki de bizim geleneksel el sanatlarımızı yansıtan sim sırmayı temsil ediyor. İki tane çay bahçemiz var. Bunlardan birinin ismi hemen alt tarafta Bahçe Monoroza. Monoroza da Bir yıl önce kaybettim, bir yılda olmadı. Sezai Karakoç Üstadımızın şiiri. Orayı Bahçe Monoroza yaptık. Öbür tarafta Bahçe Mihriban. O da yine bu şehrimizin yetiştirdiği çok değerli bir şairimiz Abdurrahim Karakoç'un Mihriban şiirinden esinlenerek o bahçenin ismini de Mihriban koyduk. Yani komple tesisin adı Şairler Tepesi. Üç mekanın ismi biri Ahir Sofrası, biri Monoroza, biri de Mihriban. Yine üç tane, bunun dört tane mekandan bahsediyor. Biri burası. İkincisi Çamlıca olarak bildiğimiz e, Pınarbaşı'nın üst tarafında, rahmetli Muhsin Yazıcı Parkı'nın üst tarafında, çamların içerisinde bir mekanımız vardı bilirsiniz. Orayı yıktık. Ocak ayında orası bitiyor. Çamlıca'da da çok güzel, konforlu, standardı yüksek bir mekanı, yeme içme mekanı inşallah şehrimize kazandırmış oluyoruz. Bu da bizim şehrimize ziyaretçi sayısını artıracak mekanlardan biri. Bir diğeri hemen altında. Kahramanmaraş'ın en eski, en kadim ve en sembol mekanlarından Çınaraltı Pınarbaşı dediğimiz yer. Orada geçen de bir yandı. Zaten biz projeyi hazırlamıştık. Şu an ihale aşamasında. Orayı da inşallah şehrimize, bölgemize, ülkemize yakışır bir yeme içme mekanı olarak kazandırmış olacağız. Dördüncüsü de Kanlıdere Sarayaltı yolundan Kanlıdere'ye geldiğimizde üç tane konağımız var. Kadıoğlu Konağı, Hayrigül bir, Hayrigül iki evi. Bu üç konağın Kadıoğlu Konağı konaklamalı. Çok butik bir konaklama otel. İkisi de yeme içme mekanı olarak inşallah bunların hepsi altı ay içerisinde inşallah hizmete geçmiş olacak. Pınarbaşı bir yıl sürer, onun ihalesi yeni. Ve bu dört mekanda Kahramanmaraş'a gelenler yeme, içme, vakit geçirme konusunda eşsiz bir güzelliğe sahip olmuş olacaklar. Biraz açıldığımızda birkaç tane çok özel mekandan bahsetmek istiyorum. Bunlardan biri Yeşilgöz. Dünyanın en güzel mekanlarından biri ve sloganı şu, bunu özellikle ifade ediyorum, sloganı da ben geliştim. Dünyanın gözü Maraş'ta, Maraş'ın gözü Yeşilgöz. Buranın tahsisini aldık, çevre düzenini yaptık. Bir yeme içme mekanıyla da orayı güzelleştiriyoruz. Bunlar çok yakın mesafelerde, yirmi kilometre, yirmi beş kilometrelik mesafede edebiyat yolu üzerinden çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Bir diğeri kadim bir tarihi ve hikayesi olan Ali Kayası Cam Teras. Hem orada bir yeme içme mekanı hem de eşsiz bir manzarayı seyretme imkanı bulacaksınız. İnşallah yüklenici firmanın ifade ettiğine göre Mart ayına kadar bitireceğini ifade ediyor. Öyle tahmin ediyorum ki Nisan ayı içerisinde de Allah'tan bir şey olmazsa burayı da şehrimize kazandırmış olacağız. Bir diğeri Fırnız. Fırnız dünyanın en mükemmel Vadilerinden ve kaynaklarından biri. Buranın da tahsis aşamasını son aşamaya getirdik. Burayı da inşallah aldığımızda buranın da turizm altyapısını hemen başlayıp geliştireceğiz. Ilıca'mızın yolunu yaptık. Turizm otelimizin de ihale süreci başladı. İnşallah onu da hızla devam ettiriyoruz. Bizim Başkonuş Yavşan Yaylamız çok eşsiz. Dünyada belki bu kadar da doğal güzelliğe sahip çok şehir yok. Rabbim bu konuda gerçekten bize cömert davranmış. Bunun için de şükrediyoruz. Aynı şekilde açıldığımızda Çağlayancerit'teki Aksu Gözü, Ekinözü'ndeki içmeler, Nurhak'taki su kaynakları, Elbistan'ın Pınarbaşı, Göksun Mehmet Bey Gözü, Andırı'nın eşsiz güzellikleri, Türkoğlu'nun eşsiz güzellikleri, birçok güzellikleri var. Bunların da peyderpey altyapılarını inşallah güçlendirerek başta Antepler olmak üzere komşularımızı ve Türkiye, dünyayı buraya bekliyoruz. Öyle değil mi? Şurada da bakın bizim şehrimizde belli bir psikoloji, sanki civardaki komşularımız çok daha işte cazip şartlara sahip işte vesaire gibi böyle bir psikoloji olabiliyor. Biz şehirlerin birbirinin rekabeti değil, bir rakipleri değil, destekçileri olduğuna her zaman söylüyoruz, inanıyoruz. Kahramanmaraş güçlü olduğunda Antep güçlü oluyor, Antep güçlü olduğunda biz güçlü oluyoruz. Şanlıurfa güçlü olduğunda biz güçlü oluyoruz. Biz birbirimizi tamamlıyoruz. Onun için biz şehirlerin rakipleri değil, birbirinin destekçisi, kardeşi olduğuna yürekten inanıyoruz. Her bir şehrimiz güzel, her bir beldemiz güzel. Onun için Kahramanmaraş'ımız da bir başka güzel diyoruz. Bugün akşam sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyet ifade ediyor. Sezonun hayırlı olmasını diliyorum. Herkese başarılar diliyorum, saygılar.
Sayın Başkanımızın plaket takdimi için bir süreden sahnede